Bakalım. Selamun aleyküm. Otomatik kaydetti. Bu kart çıkar mı? Atlamalı mıyız? Opsi. Ne arıyorum aga ben? Kazı alanında. Bir yaşıma daha girdim. Çöplük reisi Nestor sıra kalem bastı. Bir fikrimiz yok. Şuraya insan gibi girebileceğim bir yer varsa oradan başlayayım araştırmaya. Düşünce ölebiliyorsunuz. Ağırlık var çünkü. That's what I'm talking about. Tamam, artifact yok. Çek silahı dal. Oha, buradan giriş varmış. Aha! Bir yaratık kombosu yiyeceğiz gibi. Hadi bakalım, hayırlısı olsun.
You're taking your sweet time, kiddo. What's the holdup? You called, kiddo? Hello? Fuck.
Alo. Gel lan yaratık. Ne oluyor oğlum? As. Ben neyle karşı karşıya olduğumu anladım. Mind bilmem ne var. Tamam, seni koruyacağız, anlaşıldı. De nerede yaratık işte. Aha burada. Yere silah bırakmamak lazım bu hayvan. Ne varsa kullanıyor çünkü. Eyvah eyvah eyvah. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Nasıl vuracağımı biliyorum. Öldü adayı. Aga 3 bombaya da ölmezsen nasıl yapacağız biz seninle ya? Dur aşit diyen manyak neredesin? Kardeşim!
Man, that was rough.
Elim ayağım birbirine dolandı şerefsizim.
The thugs are one thing, but those little guys, I've never seen anything like them before.
<laughs> 3 kuruş kazanacağız diye. Haydut falan neyse de şu küçükler bildiğin gibi değil, kafayı yersin. Nasıl haydutlar?
Do you know what kind of
You think they introduced themselves?
Birader adam gelip kendini mi tanıtıyor?
They attacked without saying a word.
Tek kelime etmeden sıkıyor.
But I heard them talking to some Varan guy.
Fabrika mı ne varmış? Varan diye biriyle onu konuşuyor. Tarayıcı onların elinde ama onu biliyorum.
plant you say?
Teşekkürler bro.
Man, let me catch my breath. I told you everything I know.
Üf. Ama bir para mara falan.
Man,
Toton'u kurtardık o kadar. Vay arkadaş. Kazı alanına girdik. Labirent dolaşacağız. Bu bücürler yerde bulduğu bütün silahları çıkartıp size karşı kullanıyor. Çok asap bozucu bir karakter.
The info is solid. Go to the mark. Tomorrow I'll be waiting at the factory for the results.
Tipe bak. Al sana SS. Bunu kapak fotoğrafı yap, kimse izlemez. Buraya başkaları da girmez inşallah. Şu üst kata bir bakacağım. Burada bir atraksiyon var mı? Ona göre çıkıyoruz. Burayı zaten fullledik. Şunu tümünü bırak. Tümünü bırak. Boşalt çıkmadığına göre içi boş. Peki. Güzel. Stresli ortamdan kurtulduk. Kombata gidiyoruz. Öyle anlıyorum şimdi. Fabrika denilen lokasyonu. Başka bir atraksiyon çıkmasın. Ben kapalı mekandan korkuyorum. Güzel. Orada bir şey yok. Buradan çıktık gittik. Peki. Ufak bir kayıt. Şu bücür dedikleri şey, cüce dedikleri zımbırtı özellikle yerde çok silah varsa bütün silahları size çevirdiği için o kadar asap bozucu bir şeye dönüşüyor ki. Kuluçka mallarını doçentten al, otoparkta adamlarla buluş. Oo, tesise girmeden önce şu yan görevleri yapalım. 200 tane mermi, 111 bunda, 30 da bunda. İyi. 20 kişiyle kapışırım pistol sayesinde. Bomba var mı? Kaç bomba? 2 de bombam var. Kafi. Dıt dıt derken. Tamam. Fiziki korumayı da giyip öyle kapışacağım. Belki artefaktin bir artısı vardır ekstra. Belki değil, vardır da ne kadar olduğunu bilmiyorum. Deneyeceğiz. Işık açıksa kapatalım. Ortamın doğal renklerini görelim. Şimdi ben 250 metrede kapışacak mıyım? Burası kapışmalı mekan mı? Kuluçka malı almaca. Otoparkta biriyle buluşmaca.
Görünürde insan var mı? Yok. Ama böyle kapalı mekanlara girerken iki kez düşünmek lazım. Genelde haydutlar bu tarz mekanlarda saklanıyor. Görünürde birisi var mı? Yok. Tamam, okey. Pas geçtim. Kaldı 100 metre, geliyoruz. Burada var mı alabileceğim bir şey? Yok. Medkit sayılarımızı kontrol edelim. 11, 10, yiyecek mi yiyecek? Tamam. Okey, iyiyiz ya. Aha bir düşman var. Aa shit. Burası düşman mekanı mı? Hemen deparı bastım. Hemen deparı bastım. Bak yanımda AK gibi bir şey getirmediğim için uzak mesafe silahı varmış. Affedersiniz, bunu satacağım. Tamamen konudan bağımsız bu. Burada combat var aga. Sen tak şunu da. Bu düşman mı? Yo, düşman falan yok. Kimse yok. Adamı ıh dedim bayıldım. Ben buradan görev almaya gelmedim mi ya? Kuluçka mallarını doçentten al. Bizi birisi gördü ama hadi bakalım. Bu arada karakterler birbirleriyle sürekli konuşuyor. Bu hareketler biraz fantezi işlere de sebebiyet veriyor. Bu arada köpek gibi radyasyon yedirtiyor bana bu. 2-1 ayık olun, ölü var dedi. Buradan vazgeçtim. Burada bir vukuat çıkacak büyük. Kilitli. Peki. Ölü olduğunu fark etti. Şimdi ilk gördüğü yerde kombat patlayacak. Ben sadece doğru cam, doğru pencereyi bulmam lazım. Çatıya çıkılıyor mu acaba? Buldum mu teklemem lazım. Çatıysa çatı. Çıkalım bakalım. Beni soldan biri sezdi ama çatı inşallah boştur. Oğlum bu çatının hali ne? Hehe. Okey. Beni burada görme olasılığı düşük. Ben şurada bir yiyecek patlatayım bir tane.
The fuck are you waiting for? Find him!
What the fuck are you waiting for? Find him. Tek tek ayıklıyorum maşallah.
Ain't no one here. Chill, boys.
Kimse yok, rahat olun dedi. Ben 5 kişi ayıkladım bile. Okey, okey, okey de. Diğerleri ne ayak ve nerede acaba? Silahları satarız diye topluyorum. Belki satmayız. Şimdi burada bir hoplama objesi var. Üst kattan buraya atlarsan seni tutar gibi gözüküyor burası. Bakalım başka ne yapabiliriz? Şurada birisi var. Peki. Yılan gibi oynuyorum biraz. Görürsem tekleyeyim. Ne kadar az adam o kadar iyi. Kimse dışarı çıkmıyor mu ya? Bu mu? Çıkın dışarı oynayalım gençler. Sakin ol, sakin ol. Orada bir +1 var. Peki. Neyse başka yok. Ben buradan hoplayıp neye ulaşmalıyım da burada hoplama işlemi var. İnelim. Kombata başlayalım. Biraz yılan gibi yaklaşıyorum. Çatara patara yapmayı sevmiyorum pek. Üst kata çıkmam hayırlı olur gibi gözüküyor. Orada bir obje var. Alayım. Zula var büyük ihtimalle. Sonra alttakiler operasyon çekeriz. Dışarı çıkarlarsa ki sabah oluyor. Daha net görürüz, rahat görürüz. Kimse tepeye bakmaz herhalde. Çıkalım bakalım. Daha da mı çıkıyoruz? Ne yapıyoruz?
<laughs> Mekana bak. İşte bu. Bu bir şey. Ha evet. Buradan atlamalık bir save alabilir miyim? Burada atlamalık bir şey var ve Easter egg var belli ki. Normalde burada bir çanta var mıya bakıp öyle mi yapsak ya da öyle yapalım. Çantayı al varsa yoksa atla. Çanta yok mu? Tamam, güzel. Soldakine bağlama. Tamam. İşte bu. Ağzına tüküreyim. Düşüşüm yine sert oldu. Yani bu kadar ses yapmaya da hiçbir adam çıkmazsa çok adam kalmamıştır diye düşünüyorum. Çıkarsa da artık ölü adamdır. Beni delikten gördü, görüyor musun? Oyun iyi aga, yalan yok. Oyun gerçekten türünün iyi örneklerinden. Ses etmedi ya, gelsin. Buraya buradan giremiyorum. Peki nereden gireceğim? Daha yılan bir operasyon lokasyon mu var?
I'm hiding here.
Oyuncu muyuz be? Oyuncu muyuz be? Aç kapı. Yani çok adam öldürürüm. Daha olmasa gerek ya.
Sanırım sessizce öldürdüğüm adamların sürekli olan itemları daha hasarsız ya da kullanılmamış geliyor.
Hold on, Stalker.
Yat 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 yat.
If you're after the package, you can have it.
Paketi istiyorsan alabilirsin istiyorsan.
Let's make it.
Dinliyorum.
No one was supposed to get hurt, but
Şahı niye sattın?
because the bastard screwed us out of our cut. But now he's lashing out at his own. Guy's paranoid.
Bizimkisi çıkmış kendi adamlarını düdüklüyor. İyice manyağa bağladı.
Keeps our money to himself.
Oo, tamam.
I knew we could figure. Piece of advice, though.
Kuluçka barına o silahla girme.
Don't show that gun at the Brood Bar.
Şah malını el sürenlerden pek haz etmez.
Shack doesn't look.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şah'ın zulası lokasyonunu bulduk. Aldık.
I'm going straight to the main.
Ana karaya gideceğim. İşim biter bitmez. Ne oldu lan? Döndü bir anda karakter. Burada özel bir şey olabilir mi? Aga ayağıma takılan objelere bakar mısın? Fiu diye gidiyor. Çok güzel. Potatolar, patatesler. Güzel. Aç bakalım. Ulan senin yüzünden 100 adam öldürdük. Adam gibi konuşsaydın da şunları vurmasa mıydık? Ehmenayı oğlum. Aga ayağıma ne takılıyor? Jangır jungur fıldır fıldır geziyoruz ya. Güzel büyük medkit bulduk. Kendimi toptancı gibi hissediyorum, değil mi? O kadar çok adamın kafasına sıktık ki kimler de öldü hatırlamıyorum. Gezeceğim bütün ortamı şu an. Mermilerini alsak yeter. Biri şurada bayılmış. Adamın silahı yok. Şaka mısın? Bandajı alalım. Şu görevden sonra da ara verelim. Yeterince koştuk, kovaladık. Yani hatırlamıyorum kimler de öldü. Şu var. Boş. Bunu lootladılar mı lan? La, le, lö. Neyse. Okey. Base'e gidince bu konu hakkında haberleşeceğiz. Zahkar'ın adamlarıyla buluşa dahil olmuyorum. Burası çünkü bir artı 30 dakikalık kombat. YouTube'a atacağımız içerik biraz büyüdü. Sonra şuraya gidip diyeceğiz ki hayırdır kardeş. Üstündeki ağırlık